Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün PS3'ümden öyle bir GTA 5 öyle takılmacı falan yapacağım. Bir deneyim dedim, bakalım nasıl olacak diye. Oyunumuza başlayalım. İkinci el aldım PS3'ü. 1500 liraya falan tekabül etti. İçinde 40 tane oyun var. Başka Ethernet kablo girişi falan var. HDMI girişi. Ondan sonra eski kablo girişlerini destekliyor. Başka ne özelliği var? 30 FPS, 60 FPS olmaması birazcık kötü. Ama yine 30 FPS'e her türlü oyunu rahatça açabiliyorum, yani oynayabiliyorum. Ara sıra FPS düşüşleri oluyor ama o da pek de önemli değil yani. Buna da şükür. Bir de televizyonun şeyine bağlı. Ha, televizyon ekran kartını da biraz kullanıyor. O yüzden televizyonunuzda birazcık iyi olması lazım ki görüntü de güzel olsun. Hiç GTA 5 oynamamıştım. Böyle bir internet kafede falan böyle bir bakmıştım. Hani pek beğenememiştim ama oynadıkça daha güzel olduğunu anlıyorsun. Mesela göreve giderken yan görev falan çıkıyor böyle küçük küçük. Ve onu da tabii yapmak istersen. İstersen yap, istersen yapma. Yan görevler falan var da bunlar daha da böyle yan görevinde yan görevi yani, öyle bir şey. Mesela işte bir tane kadının cüzdanı çalınıyor. Mesela cüzdanı çalanı öldürüyorsun. Ondan sonra parasını alıyorsun. İstersen karıya ver, istersen verme. Keyfine bağlı. Yani güzel oyunmuş. Ondan sonra kişiler yani konuşamadım. Kişiselleştirme olarak bayağı gelişmiş. Öbür GTA'lara nazaran. GTA 4'ü bayağı oynamıştım falan ama yani GTA 5'te hem kişiselleştirme olarak, ondan sonra arabanı yapma olsun, bilmem ne olsun. Haritası da çok güzel. Aha. Bir de şey olayı da güzel. Karakter değiştirme olayı falan filan. Bu Trevor işte böyle bir takım giydirdim elemana. Şöyle kime geçelim? Franklin'e geçelim. Ama en sevdiğim karakter Franklin oldu benim ya. Tam böyle şey yani Franklin oynarken tam böyle bir GTA San Andreas oynarmış gibi hissiyat oldu yani.
Oyunu tam daha şey yapamadım, bitiremedim. Böyle daha açılış sürecindeyim. %21 mi ne? Herhalde oynamışım. Onu işte tam bitirdiğin zaman herhalde şey oluyor. Neydi o? İstediğin gibi işte banka manka soygunu, dükkan soygunu falan herhalde yapabiliyor. Ha dur, Michael'a geçecektim. Arabaları falan göstereceğim size. Birkaç tane araba yaptım öyle küçük küçük. Görevler de güzel yani. Genelde banka soygunu oluyor da Michael'ın görevlerinde. Banka soygunları falan da bayağı sarıyor. Ondan sonra başka başka şeyler var. Mesela Trevor'la şey yapıyoruz. Gidip military base'den helikoptere falan çalıyoruz. Sürmesi falan da çok zevkli. Ne oldu lan? Heh. Niye burada spawn oldum anlamadım. Şimdi benim garajım nerede? Şöyle yapayım. Heh. Tam işaretlensin. Bir tane araba çalak da gidelim. Silahlar da bu şekil. Silahları falan da <clears throat> ekipman falan takabiliyorsun. İşte <clears throat> susturucu, dürbün, tutamaç, başka ne takabiliyordun. 3 tane tip var. Bir normal silahın kendi tipi. Bir askeriyenin kullandığı tip. Böyle boyama gibi bir şey. Bir de şey var. LSPD işte. Özel hareket midir nedir artık? Onun kullandığı tip var. Şu arabaya alak da gidelim. NPC'leri falan da beğendim yani. NPC'lerin tepkileri falan da güzel. Fizik motoru da güzel ama GTA 4'ünkü kadar değil. GTA 4'te apayrı bir şeydi. Seviyedeydi. Ama gene fizik var. Radyo kanalları gördüğünüz gibi bir sürü var. Mesela şu, bunda hep bir şey çalıyor. Pop çalıyor. Bir de hepsi güncel şarkı. Mesela Give Me More çalıyor burada. Ben şu Los Santos'u seviyorum. Ya Los Santos değil. Neredeydi lan o? Bir yerde full böyle Tupac şey çalıyor. Tupac, Biggie. Ondan sonra Snoop Dogg falan çalıyordu ama hangisi bulamadım. Neyse evet. Basalım biz. Oyunun hikayesi falan da güzel yani, sarıyor. Yapabileceğin şey de çok var. Aktiviteleri falan arttırmışlar bayağı. İşte yok tenis oynayayım, yok <clears throat> pavyona gideyim. Pavyona gitme hepsinde vardı da. Yani pavyonu da geliştirmişler yani. Öyle diyeyim.
Ondan sonra başka ne vardı? Yarışlar falan var. Onlar çok güzel. Mesela motor yarışları, ondan sonra rally yarışları olsun. Bot yarışı, helikopter yarışı, bir ton yarış falan var. Giyim mağazaları falan var. Onlar çok güzel. İşte birisi takım elbise satıyor. Diğerleri farklı şeyler falan. Yani özelleştirme ve kişiselleştirme olarak bayağı gelişmiş. Yani niye, nasıl çarptım ben onu amına koyayım ya. Umarım ekranda güzel gözüküyordur. Yani şu an telefondan çekim yapıyorum. PlayStation 3'ün kendi şeyine uğraşamadım onu. Ekran kaydedicisi var da. Onu nasıl çıkaracağım da uğraşacağım bir ton. Bu araba da güzelmiş lan aslında. Bunu birazcık şey yapsam. Ha mesela gördünüz mü bak. Şu sağda bir tane eleman ne oluyor? Yok. He. Adam çantayı çalmış mesela dediğim muhabbet. Herhalde. Şu önüne giden. Şunu bir sıkak bakalım. Azıcık bir dursun. Yavaşlasın. Heh, durdu sonuçta. Şimdi şöyle bunu alalım. Diğer eleman nerede? Heh. Ölmedim lan hala. Geber lan. Heh. Mesela o 2000 lira çalmışlar. O. Ben bunu siksem vermem oraya. Tertemiz para dur. Şu karşıdaki arabayı sevdim, onu alayım. Bir de böyle internete girip falan, hani oyunda internete falan girip helikopter, ondan sonra jetmet söyleyebiliyorsunuz. Tabi garajınız varsa araba da satın alabiliyorsunuz, motorda falan. <clears throat> Hay amına koyayım ya. Dur şu yeşile bak, bu kirlendi. Araba çeşitliliği de baya güzel yani. Çeşit çeşit bir sürü araba var. Gittiğiniz şehir böyle küçük küçük şeyler yapmışlar. Gittiğiniz yere göre değişiyor. Garaj nereden giriyorduk? Ha şuradan. Neyse inek bari.
Böyle bir tane garaj satın almıştım. 75 bin dolara mı neydi herhalde. Lan niye giremiyorum? Lan. Ya Trevor'ı sikeyim dur. Oğlum normalde girebiliyordum buradan. Yavaş mı gelmem lazım ne? Oğlum niye garaja giremiyorum? Arkadan mı gireceğim? Yo. Sikerim ha. O kadar para harcadım arabalara. Önden girmeyi deneyeyim bakalım. Varsa giriş. Buradan mı gireceğim? Yo. Da, oğlum ben hep oradan giriyordum amına koyayım. Niye giremiyorum şimdi? Tam buradan da giremiyoruz. Dur arabayla girmeyi deneyip bakalım. Oğlum bura benim garajım amına koyayım ya. Niye giremiyorum? Görev üstünde olduğum için falan mı acaba diyeceğim de. Acaba görev üstünde miyim? Bakayım. Şu maviler herhalde görev. Şu HS'ler. Helikopter mi çalacağım? Ne yapacağım? Abicim aç. Açmıyor ya. Ay sikeyim. Görevinizi sikeyim. Sizi sikeyim. Yapmıyorum amına koyayım. Gezeceğim ben. Neyse sizle beraber araba yapak. Güzel bir araba bulayım da yolda. Şuna binek. Olmadı en kötü bunu yaparız. Bir de böyle karakterlerin şeyleri de var. Gördüğünüz gibi. Belki göremiyorsunuz da. İşte birisinin <coughs> staminasının fazla. Birisinin gücü fazla. Birisinin ateş etmesi fazla. Birisi daha iyi uçak kullanıyor falan filan. Birisi işte daha iyi araba sürüyor. O da şey yani karakterlerin boşuna olmamış olduğunu gösteriyor. Ha şu araba güzelmiş, dur. Işığı kapatamadım ha. Şunu yakalayak. <clears throat> Kaçma gel buraya. Seni yiyeceğim ben. Dur dur dur. Heh. Bir daha tamir ücreti verme. Hanımefendi in lütfen. Mal gibi düştü amına koyayım ya. Garaja gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz. Şuraya gidelim. Birader bekle az. Döneceğiz. Oyun yani bayağı doyuruyor insanı ya. Online'da falan da çok güzel de. Ama da ne bileyim. Belki sarar, belki sarmaz bilmiyorum. Şey çok güzel ama online bilmiyorum da roleplay şey var herhalde, serverları var. Onlar bayağı sarar.
En güzel garaj buraya ya. Los Santos. O Corvette'miş lan şeyin araba. Şunu güzel bir modifiye edelim. İlk başlarda fakir fukara alıyorsunuz da sonra görev yaptıkça falan filan, soygun yaptıkça paranız artıyor yani. Armor ya öylesine bir göstereyim işte, böyle şeyleri falan var. Frenlerin kendine has şeyi var. İşte birisi yol için, birisi işte sport bilmem ne falan filan. Bumpers neymiş? Ha, önüne şey takıyor. Aksesuar ön arka. Burada işte motoru güçlendirebiliyor. Egzozu falan ayarlayabiliyor. Fenders neymiş? Ha, karbonundan yapıyor. Şuraya hood takabiliyor. İşte korna tipi falan var. Kornaları falan da değişebiliyor. Işık bir tane var. O birazcık kötü olmuş. Plate şu an şeyi değiştiriyorum rengini. Recipe'de işte iki tane mesela şey varmış. Primary, secondary. İşte chrome her şeyi yansıtıyor hani. Mesela gördüğünüz gibi etrafta böyle grimsi, böyle yeşilimsi garip bir şey var. O yüzden her şeyi nereden bakarsan onu yansıtıyor yani. Ayna gibi bir şey. İşte bir ton şeyleri falan var. Çeşitleri. Roll cage. Ha, şu araba kafesi. Bunu yapalım bir tek yeter. Fazla harcamayayım. Arabalar vardı zaten benim. Tamam azıcık gezik. Şöyle uzaklara bir yere gidelim. Ne oldu? Tamam save yap bebeğim. Hiç gitmediğim bir yerlere gideyim. Buraları gezmişim. Buralara gidemem herhalde. Şuralara bir bakalım. Ne var ne yok. Mesela şu silahçıya gidelim.
Blaine County. Everybody they don't care about you.
Çok da uzak değilmiş.
People get robbed and killed in Blaine County.
O araba fenaymış ha.
You stop asking man for directions, you look up in the trunk of your car, your wallet's gone, they took your iPhone.
Hop. Mükemmel sürerim. Beni F1 pilotu diye alacaklardı ama ben istemedim yani. Şimdi hep birinci olurum falan, sıkılırım yani. Üstten aşağıdan herhalde.
Arabalara bayıldım ama ya. Harbi güzel arabalar var. Bu mesela benim en düşük olması lazım. En düşük model yarış arabası falan. Çünkü sokakta buldum onu satayım. Bunları böyle internetten falan sipariş ediyorsun. 200 dolar, 200 bin dolar falan. 300 bin, 500 bin. Her türlü modeli var. Lan yanlış girdim. Bir de PlayStation 3'ün şeyi varmış. DualShock özelliği varmış. Ona şaşırdım. Yani titreme falan vardı da PlayStation 2'de. Yani bu her şeye şey yapıyor. Yani tetiğe mesela Call of Duty falan verken tetiğe basarken bile tak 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 titriyor. İşte GTA 5'te mesela kalkarken çok titriyor. Bir yere çarparken. Ateş ederken pek etki etmiyor da. En fazla bu kadar gidiyor. Götü zorlanıyor araba. Yok lan vites attı bayağı mı bak. Bir de şehir dışarı falan da güzel. Yollar da çok güzel. Belediye yapıyor. Ananı sikeyim. Böyle odaklanınca mal gibi giriyorum ya. Recep Baba yolları yapmış. Çok güzel oldu. Buraya üstten mi aşağıdan mı? Üsttenmiş. Ama bakayım navigasyonda yarak gibi gösteriyor ya. Ama bakayım burası silahçı ne arıyor lan? Bakalım bakalım. Ha buraymış. Böyle işte armor falan seçebiliyor. Hepsinin en taşaklısı bu işte. Bu hani yok gibi bir şey. Gene şu orta seviye şu standart.
Have a nice one.
La bir susam bunu bakayım. Böyle şey işte. İşi gücü sadece şey avcılık olan veya ne denir ona? Poligon olan dayıların giydiği şeyler. Ama şu güzelmiş bak beğendim. Arkasında bir şey var mı acaba bunun? Güzel bir iyiymiş. Dur bunu giyelim lan siktir et amına bakayım. Üstüne yarak gibi takı var ha. Böyle daha güzel. Bakayım. O iyi böyle güzel. Şu raflar dolacak mı hiç bilmiyorum ama şuradaki raflar. Onlar da dolar herhalde ama genelde silahlar bunlar işte. Şurada RPG var. İşte paraşüt. Uzi MP5. Bu ne? İşte nasıl pompalı lan bu? AA12 desem değil ama. Neyse. Sonra Sawed Off var. Sonra böyle tutamaçlı shotgun var. İşte keleş meleş var bir şeyler. Birazcık ammolak. Dur çıksana şuradan. Heh.
Don't you just want to shoot those guns in the face?
Pistolün de böyle 3 tane çeşidi var. Combat, AP tarıyor baya baya. Sen şeyleri gözüküyor solda. Bu da en fazla vuran şu herhalde. Combat pistol. Bunun işte baya bu şey işte taramalı ne denir, tabanca. Ha, burada Zeus var. Şey alabiliyorum, bıçak bıçak alabiliyorum.
Oh, swing that buddy around, huh?
Bunlar daha açılmadı bende ama ileride açılır herhalde. Sniper'larımız varmış. Onu sikim pahalıymış la bunlar. Sikret. Ben en çok şu keleşi kullanıyorum bu karakterde. Birazcık mermi alak. Şu susturucuyu da çıkarak ya. Yani polisler tarafından fark edilmemesi falan güzel de. Ortalık yerde öldürmediği zaman. Ama keleşte şey olacak ya, susturucu olmayacak böyle ya.
I can tell we are gonna get along great.
O sesi alacaksın ya. Şöyle dışarı çıkak da hastarayak. Nerede keleşimiz? Heh. Ha böyle. Tarayacağım böyle, tarayacağım.
I'm out!
Azıcık da motor binek. Şu ışığını kapatak da. Şimdi ne yapsak? Bir pavyona gidelim. Pavyonu göstereyim. Nerede pavyon? Heh. Bir tane var lan. Bir tane varmış. Sonra kıyafet yerlerini falan gösteririm. Şimdi dur. Geri gitmem lazım. Ne diyordu be? Ha. Anlamadım, tamam boşver. İnşallah kol sesi fazla gelmiyordur ya telefonu. Birazcık gıcır diyor ama yapacak bir şey yok. Nani nani nani. Ayıp be, dönüşe bak. Dünyası güzel ya, hani oturduğun zaman böyle bir 3-4 saat seni oynattırır yani her gün. Mesela otursan. Öyle bir saat oynayayım kapatayım kafası pek olmuyor. Sadece gezmesi bile çok hoş yani. Hava şartları falan da güzel oluyor. Daha kar görmedim ama yağmur falan var. Böyle şimşekler falan çakıyor böyle. Orada araba sürmek aşırı güzel oluyor.
Ve dağ taşı çıkıyorum böyle. Dağlara falan çıkıyorum. Orada manzaraya karşı falan. Takılıyorsun yani. Açacaksın arkada müziğini. Full ses. Ondan sonra bineceksin arabana. Sakin sakin takılacaksın. Tam kafa rahatlamalık oyun yani. İstersen görev yap, istersen yapma. Ama işte görev yapmamanın da şey sıkıntısı oluyor. Hani pek bir şeye erişimin olmuyor. Bildiğim kadarıyla işte çok görev yaptım. Mesela oyunu bitirdiğin zaman mesela hikaye modunu bayağı bir şey yapabiliyorsun. İşte soygunlar, moygunlar. Ondan sonra şeyler de yavaş yavaş açılıyor. Kıyafetlerin falan da yavaş yavaş açılıyor. Bayağı sonradan oynadım. Bayağı sonradan tabii oynuyorum oyunu ama çıktığından beri. Olsun, bugüne nasip oldu. Yine beğendim yani. Hoş oyun. Ay amına koyayım ya. Bir de ilk gördüğümde şu işareti, bak şu işareti var ya, göstereyim. Cami sandım amına koyayım abi bunu. Araba yıkamıyormuş bu, ne alaka? Ah. Çok yakından bakınca böyle araba gözüküyor. Dedim anasını sikeyim nasıl var cami falan dedim. Hadi bir girek pavyona. Dur silah içeri sokak da. Sıkıntı çıkarmasın illa. Ama burada böyle şey işte gişe. Herkes kafasına göre takılıyor. İşte şuradan biri alabiliyorsun. İşte karakterimizin kafası birazcık böyle mahoş oluyor. Burada işte istediğin karıya şey yapıyor mesela. Dans falan ettiriyor. İşte dans falan ettiriyor. Şimdi göstermeyeyim de belki şey olur. Ne bileyim, banlanırız falan. Çünkü baya baya çıplak oluyor yani. Göğsünden üst tarafı çıplak oluyor. Ya pavyon böyle işte. Şunu karaya gidip birazcık para tak bari. İyi dans ediyor. Böyle yanına geliyorsun. Ya bir sus amına koyacağım ya. İkide bir şey söylüyor. İşte böyle para atıyor. Tek tek atabiliyorum. Böyle rain yapabiliyorum. Şu saatte gösteren şey dolduğu zaman da bu karıya işte özel odalara geçiyorum. Şuradan göstereyim. Karı sana şey yapıyor işte. Dans ediyor. Üst tarafı çıplak, alt tarafı giyinik. Giyinik değil mi işte şey var sadece. İç çamaşırı var. Şurada özel odalar var. İşte giriyorum buraya. Bak diyor zaten giremezsin buraya diyor. Buraya premium diyor. Yarak diyor. Böyle yani pavyon. Pek sarmıyor yani. Ben gireceğim genellikle öldürüyorum herkesi. Şu herife gıcık oldum. Şunu geberteyim ya. Heh. Motorumuzu atlayıp gidelim. Şimdi hangi kıyafet mağazasına gitsek? Birazcık uzaktakine gidelim. Şuna gidelim.
Şuradan polis agam beni görmeden geçeyim ben şöyle. Heh. Heh, o salak da görmedi. Güzel. Şöyle üstten gidelim de arkamdalar. Hop. Lan çok gittik. Haritayı ben unuttum. Ay ananı sikeyim. Biliyordum böyle olacağını. Polis lan. Neyse buna gerek. Neymiş bu? Range Rover mu lan bu? Oo iyi. Adamda para varmış ha. Geç birader. Ne oluyor lan, kim sıkıyor? E yavşan teki sıkıyor orada bakalım. Baba yavşağa bak. İndirsen bir tane kafasına. Öldü zaten herhalde, yok. Polis agam onu öldürdü. Vay salak, öldüremedi. Neyse indireyim şu salak kafasına. Al amına koyduğum. Polise yardımcı olduk. Kıyafet masası böyle işte.
Hi, welcome.
He. O kadar sevinç söyledi ki abi. Gözlük mözlük takabiliyor. Bir sürü gözlük var. Daha buradan bir tane var mesela bundan.
I'm sorry. I thought.
Daha böyle yaşlı şey, dayı tişörtü alabiliyor. Bunlar da aynı şekilde. Bunları biz bakabiliyor muyuz? Yok. Bunlar Franklin için. Bir de şey var. Herkesin giyim tarzı var böyle. Ben öyle anladım yani. Çünkü mesela ben şunlara bakamıyorken, ben şu kıyafetlere bakamıyorken Franklin geliyor mesela, bunları alabiliyor. Herhalde herkesin giyim tarzına göre şey yapıyor. Kıyafet veriyor. Ama güzelmiş lan bu, bak. İşte ayakkabı falan var filan. Pişman. Böyle bir ton farklı farklı mağaza var. Başka nereye göstermedim. <clears throat>